Evet, ne dedik? Böyle bir parça yapacaksak eğer CAM'e direkt atmadan önce parçanın işlenebilirliğine bakacağız. Ekstra özel bir aparat gerektiriyor mu, gerektirmiyor mu? Altına bakıyorum mesela parçanın altı düzlemsel bir yüzey.
Evet.
Değil mi? Üstüne bakıyorum. Üstü de düzlemsel ve parçaya baktığım zaman tamamen 2,5 eksende işlenip bitebilecek bir parça bu. Yani 3 eksen komutu kullanmaya gerek yok. Gereksiz yere.
Koniklik falan olmadığı için değil mi?
Evet, koniklik yok. Hani şöyle tam şuraya şu ikonu da getireyim ya. Her seferinde onu şöyle yapalım. Neydi? Kişiselleştir. Komutlar. Görünüm. Standart görünümler. Heh.
İlk bakmıyor.
Tamam. Parçayı dik baktığım zaman her tarafın tabana göre 90 derece dik olduğunu görüyorum.
Evet.
Yani ekstra eğimli, açılı, formlu bir yüzey yok. Burada üstüne zaten takımımız işliyor. Problem yok. Şimdi bu parçayı A'dan Z'ye işleyeceksek eğer dikkat etmemiz gereken birkaç unsur var.
Sinan Bey kahve yaptım size.
Eyvallah.
Evet abi. Kahvemiz de geldi. Abi senin de anın böylelikle kamerada çıkmış oldu. Dinledikçe seni hatırlarız.
İnşallah.
<laughs>
İzleyin konuşma.
Yok, problem yok. Mengenede mesela biz bunu bağlayıp işleyebiliriz.
Evet.
Bir. İkinci yöntem. Hani imalatçı yönünden düşünüyorum da şurada 4 tane bak delik var burada mesela.
Evet.
Bir tane plaka yaparız. Parçanın da buralarını aynen öyle.
Çektiririz onu altına. Diş çekeriz.
Buraları mesela burası kaçmış delik çapı? 3 mü? 3.3'müş. Mesela metrik 2 veya 2.5 ile alttan diş çekeriz. Alttan çektirtebiliriz.
Çektiririz onu.
Evet.
Evet.
Bu. Şimdi biz bu parçayı duldan işleyeceğiz. İşlemeye çalışacağız. Ve tamamen 2.5 eksen komutlarını kullanarak yapacağız bunu.
Evet.
İlk önce parçanın sıfırını tanımlayacağız. Tezgahta biz bu parçayı sıfırımız neresi olacak onu belirleyeceğiz. Şunu büyütelim. Burada ne anlama geldiğini anlatmıştım.
Hı hı.
Şunu tam anladım ya. Bunu sana bir göstereyim mi ben?
Göster abi. Ben onu anladım.
Şimdi bak.
Hani anladım anlatayım mı? Yine sen göster.
Anlat. Anlat.
Şu parçayı ben herhangi bir tane montaj dosyamın içinde atıyorum veyahut da bir yerde duruyor bir dosyam.
Evet. Evet.
Bir dosyanın içinde kayıtlı.
Hı hı.
Eğer ben bunu şu dışarı atlarsam bunu CAM yaptığım zaman iki tane dosya olarak kaydediyor.
Hı hı.
Bir CAM dosyası olarak kaydediyor.
Evet.
Bir de SolidWorks dosyası zaten duruyor.
SolidWorks. Evet.
O kaydediyor.
Evet.
Ama bunu içine at dersem atıyorum montaj dosyası olsa bile bunun CAM bunun üzerinde kalmış oluyor.
Evet.
Her açtığım zaman CAM dosyasını açmış oluyor.
Aynen. Her açtığımda kendi dosyasını açayım mı diye soruyor sana.
Açayım mı diyor sana soruyor.
Ha, evet. Tamam.
O benim işime gelen bir şey değil. Yani çünkü benim genelde dosyalarım hep montajlı olduğu için.
Tamam. Tamam. Tamam o zaman. Ona göre.
Onun dışında başka bir şey yok değil mi? Doğru anlamışım yani.
Yok, doğru anlatsın. Evet. Güzel.
Şimdi parçamızı CAM ortamına atıyoruz. Yavaş yavaş. Şuradaki penceremizi de büyütelim. Dedik ya biz bu atölyemizde bizim birden fazla CNC kontrol ünitesine sahip tezgahlarımız olabilir. Veya Fanuc veya Siemens Mitsubishi falan demiştik.
Hangisi uygunsa o post seçeceğiz.
Buradan hangisi uygunsa bizimki Fanuc. Fanuc seçtik. Fanuc 2013.
Evet.
Sonra referans noktası. Bizim için uygun olan referans noktası parçanın üst ortası.
Evet.
O yüzden buradan model kutusunun üst köşesi demiş ya, buraya geliyorum. Şuradan da model kutusunun üst ortası komutunu seçtikten sonra zaten yüzey seç komutu aktif burada.
Hı hı.
Şurası aktif.
Evet.
Düzlemsel yüzeye dokunuyorum. Bunun tam ortasına referans atadı. Şöyle. Ben şöyle durmasını istiyorum tezgahta. Ve yönlerim şu an yanlış mesela. Z ekseni etrafında döndür diyeceğim. Ben böyle bağladım. Şurası böyle x ekseninde paralel bir şekilde bağladım tezgahı.
Evet.
Ve tamam. Buraya da artık tamam diyorum. Burada bir işim yok. Bu parça için başka referansa başka sıfıra ihtiyacım da yok. O yüzden buraya başka bir sıfır eklemeyeceğim. Tamam dedim buna da. Şimdi referansımızı tanımladık. Şimdi stok model kısmına geldik. Bu stok model kısmını şu an sana götüreceğim demiştim ya.
Hı hı.
Şu an bunu es geçiyorum. Tamam mı? Bunu onayladım direkt. Bitti.
Onu seçmesem bile kemi yapar yani, problem yok.
Dev yapar. Şimdi parçaya şöyle geldim. Dedim ki parçayı aç. Parçanın design sayfasına ekledim şu anda.
Hı hı.
Ve parçanın üstüne bir tane çizim açıyorum. Dik bakıyorum. Şöyle bir kare komutunu aldım. İşte şöyle afaki ölçü ölçü falan vermiyorum. Maksat sadece o sorunun cevabını vermek için.
Hı hı.
Ekstrüderle katıla diyorum buna. Çevir. Yön 2'yi de açalım. Böyle bir şey. Şimdi ben şu an içine gömdüm ya işleyecek olduğum parçayı.
Hı hı.
Şu dışındaki parçanın içindeki katı model ile örtüşmesini ve bununla çakışmasını, bunu bir bütün olarak görmesini istemiyorum. Dolayısıyla şuradan sonucu birleştirip kaldırmam lazım.
Hı.
Sonucu birleştirip kaldırdığım zaman ne oluyor biliyor musun? Şu parça, şu an şu sarı olmuş olarak gördüğüm parça farklı, içindeki şu gri parça farklı. İki parça olacak. Onayladığım zaman burada iki tane katı modelin olduğunu gösteriyor bana program. Görüyor musun?
Hı.
Öteki bunun içinde. Tel kafese geçtiğim zaman içerisinde onu görebiliyorsun.
Anladım.
Tamam mı? Şimdi geçelim. Şimdi kaydet dedim. Kapatıyorum.
Geldik SolidCam sayfasına. Şu an SolidCam. Ne oldu hocam? Şeffaf olmadı bu. Değil mi? Dokunuyorum buna. Bunu şeffaf yap. İşleyecek olduğum parça içeride. Gördün?
Evet.
Sorun buydu değil mi?
Evet.
Tamam.
Şöyle bir şey yapabilir miyim? Şu dışarıda küp çizdin ya.
Evet.
Dışarıda bir küpü çizip onun içine hani montajla birleştiriyoruz ya.
Evet.
O şekilde birleştirebilir miyim?
Evet. Evet. Onu da yapabiliriz. Hemen onu da gösterelim. Şunun şeffaflığını.
O sanki benim işime daha çok gelir gibi yani.
Tamam. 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 O da olur. Hemen o zaman şu yaptığımız işlemi silelim. Şunu seç, delete, enter. Şunu da seç, delete, enter. Son halini Ctrl S deyip kaydettim.
Yeni bir dosya açacağız.
İşte, evet, geçtim keme geldi. Şimdi şuradan yeni bir SolidWorks Design, yani SolidWorks'ta bir parça çizeceğiz. Parçanın burada ölçülerini bilmedik ama
Ha, ben onu diyecektim ama neyse.
neyse. <laughs>
<laughs> Üçlük de o. 30, 300'e 300 gibi bir şeydir herhalde abi. Dediğe göre giderse öyle bir şeydir.
Öyle mi? Şöyle, hemen hemen şöyle bir şeydir. Neyse büyütürüz ya. Onu da böyle dolu bir şey. Şöyle çek. Sağ klik onay. Böyle bir tane küp kaydet.
Evet. Nasıl?
Nerede masaüstü? Parçayı da kaydet. Kapat. Şimdi SolidCam kahvemden bir yudum alayım, boğazım kurudu.
Tabii abi.
<laughs>
Keyfine bak. Acelemiz yok abi.
Evet.
Hemen geliyorum sipariş almaya.
Sipariş yok abi.
Yok, bir tane lahmacun var. 2, 4, 6 tane
Şimdi SolidCam normalde <clears throat> aynen SolidWorks'ün montaj arayüzü var ya.
Evet.
SolidCam'de montajda çalışıyor zaten. SolidWorks'ün montaj ortamında çalışıyor.
Hmm.
Evet. Ve farkındaysan montaj aktif burada.
Hmm.
Şurada gördün mü? Burada montaj menüsüne geldin. Bileşen ekle. Tamam mı? Gel göz at.
Masaüstü.
Evet.
İsim değiştirmek.
Değil. Buradan göz at. Masaüstü parça 7 idi bizimki. Ha, şu. Parça 7 ve aç. Oo, çok büyük çizmişiz. <laughs> Aldık buraya parça 7'yi. Bunu biraz insani boyutlara çekelim. Şimdi parçanın bir bakalım en uzun şeyine. 83'e evet. 83'e
%100 gibi bir şey.
79'muş.
Yükseklik.
83 79 yüksekliğe bakalım.
21.
100'e 130. Escape niye çalışmıyor abi?
Onu anlamadım ben de.
Vallahi ben de
Ha. Neyse. Şimdi şu parçayı açıyoruz.
evet.
Escape çalışmadı. Bunun hop. Yanlış yaptık. Bunun çizimini düzenleye gireceğiz şuradan. Dik bak. Neydi ölçü? Ben unuttum.
100'e 100
100'e 100 tamam. 100 100
yükseklikte 30 extrude edeceğiz.
Kaydet. Tekrar geç. Tamam. Şimdi bizim senin sorunun şuydu.
Montaja gireceğiz.
Bunu bunun içerisine gömelim diyorsun.
Evet abi.
İlk önce şöyle bir rotate yapalım şunu. Bunu böyle bunun içine gömeceğiz. Doğru mu? Şimdi şuradan şurayı seçtim. CTRL'ye basıyorum. Burayı seçtim. Yine CTRL'ye basıyorum. Burayı seçtim. Çektim elimi CTRL'den parçayı çevirdim. Yaklaştım. CTRL'ye bastım ve üstünü seçtim. Çektim elimi ve bununla bunu tam ortaladım.
Neler yaptın abi böyle ya?
<laughs> Anladın mı? Tekrar tekrar ediyorum.
Evet. Montaja girdiğim zaman onları yapamaz mıyım?
Oradan bir sürü pencere seçmen gerekecek.
Ha.
Hiç gerek yok. Kısa yol.
Kontrole bastın. Alt iki tane düzlemi seçtin.
Bak şimdi şöyle. Yüzeyi şu an yapmak istediğim şey ne biliyor musun? Şu parçanın tam ortasını şunun tam ortasına denk getirmek.
Sen şimdi bu hangi neredeyiz abi? Kimin içindeyiz değil mi?
Biz şu an kemin içindeyiz? SolidCam içinde.
Onu o resmi ona nasıl attın?
SolidCam. Buradan şuradan montaja geldim. Şuradan.
Ha, ekledin onu, tamam, pardon.
Ekledim. Evet. Şu yüzeyi seçtim. Parçayı çevirdim. CTRL'ye bastım. Burayı seçtim. Yaklaştım şöyle biraz parçaya. Sonra CTRL'ye bastım yine. Burayı seçtim. Çektim benim CTRL'den parçayı çevirdim. CTRL'ye bastım. Burayı seçtim. Mouse'un ucunu kıpırdatmıyorum. Çektim elimi CTRL'den. Direkt genişlik ölçüsünü verdim.
Altta çıktı, tamam.
Tamam. Bu.
Şöyle yapabilirim hocam abi.
Nasıl?
Şöyle.
Sen de.
Montaj içindeyim ya abi.
Evet.
Geldim. Montaj ilişkisi.
Hı hı.
Paralel. Bunun tam ortasını aldı ama değil mi?
Evet.
Ha, o zaman ölçü vermem lazım.
Evet.
Doğru.
<laughs> Ama oradan yapabilirsin.
Anladım. Bunu bu yüzeyle bu yüzeye paralel yapardım.
Aşağı gel. Aşağı şeye gel. Gelişmiş montaj ilişkileri yazıyor ya bak. Aç onu.
Orada genişlik sekmesi. Tıkla ona.
Ha, aynı şey.
Heh. Şimdi burada ilk pencerede parçanın bir şu yüzeyini seç. Parçanın şurasını çevir bir bu tarafa çevir. Aynı parça seçeceksin. İki seçim aynı parça yapacaksın. Bir de orayı, evet.
Ha, iki parçanın aynı, tamam, aynı paralel yapacağın düzenleri seçeceksin.
Tamam, sonra zaten alt menü attı seni. Bu tarafı seçiyorsun. Tamam, evet, orayı seç.
Burayı.
Çevir.
Sonra burayı seçiyorsun.
Orayı seç. Bitti.
Ha, içine soktu.
Evet. Onayla.
Ha, tamam.
Bir daha onayla kapat.
O senin dediğini unuturum ama bunu ben unutmam. <laughs> Ya, <laughs> seni evet.
<laughs> Benim dediğimi unutmazsın. Ama 4-5 defa yapman lazım senin.
Yapmam lazım, evet.
O zaman unutmazsın. Tamam mı?
Tamamdır abi.
Sorunun cevabı bu. Hatta biraz daha şekil vereyim abi, tadından yenmesin dersen gelirsin bunu da boyarsın yani. Mesela bir metal rengi.
Bunun çat çat gitmesi lazım abi.
Çat çat gitmesi lazım. Evet, bilgisayar çok yavaşlamış.
Evet.
Metal rengi de yok ama biz yanlış yere mi girdik? Yanlış yere girdik. Çıkamıyorum daha. Belki de şeffaf olduğumuz için mi göremiyoruz? Dur bakayım.
Parça 7'yi seçmeyeceğiz mi abi?
Parçayı seçeceğiz, evet. Az önce yanlış seçtik herhalde. Hadi seçtim.
Yukarıda ha.
Gibi. Yeşil olsun.
SolidWorks'un içinde hiç böyle yavaşlamıyor. Ama SolidCam'in içine girdiğin zaman ağırlaştırıyor. Büyük ihtimalle SolidCam'ın de bir şey var yani.
Olabilir. Şimdi bu.
Hı hı.
Tamam, biz şimdi bunu, ben şimdi bunu siliyorum. Bunun işim yok. Zaten ben şey kullanacağım.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Bunu sil.
Bunu şimdi şey ama bunu Scott nasıl tanıtıyoruz? Stok olarak mı tanıtıyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Ha. Stok ola. Ha, tamam, ona geliyorum. İyi yere değindin. Şimdi bunu stok sayfasına çift tıklıyorum.
Hı hı.
Burada stok göster dediğim zaman
Yapacağız sen kaynağı alacaksın ya.
göstermiyor. Stok kutu seçili ve gelip şu parçayı tanıtıyorum. Tamam, bunun etrafına ikişer milimetre hatta. Bu sefer bu zaten kendi bir stok olduğu için buna 0 diyorum.
Ha, 0 0 yapar.
Her tarafına 0 0
Tamam. Anladım.
dediğim zaman Tamam oluyor. Okey. Bu. Şimdi stoğu göster dersem artık böyle. Hedef modeli göster dersem o da böyle.
Anladım.
Şimdi artık bunu siliyorum. Benim bunda bir işim yok.
Tamam.
Sildim. Şimdi stoğumu tekrar yeniden tanıtacağım. Kutu diyorum ve seçiyorum parçanın kendisini. Şimdi her tarafından 0'a 0 az önce değer yazdık ya, en son o kaldı aklımda.
Tamam.
İkişer milimetre mesela şey ya da 5'er milimetre bırakalım. 5 milimetre her tarafından. Altından da 20 milimetre bıraktım.
Mengene payı.
Evet. Şimdi göster diyelim stoğu. Bu. Stok halimiz bu. Evet. Şimdi parçayı tanımladık. Sıfırımızı atadık. Stoğumuzu ve işaretten sonraki halinde ayarladık. Şimdi parçayı artık işlemeye geçeceğiz.